Sevgili dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikolojide hoş geldiniz diyoruz. Elifname peynircilikten selamlar diyoruz sevgili kardeşlerim. Evet sevgili dostlar, ne yapacağız? onuncu sınıf yazılı çalışması, dalgalar ve optik. Evet, dalgalarla ilgili ne diyor? Oku bakayım kardeş.
Dalgalarla ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur?
Heh.
bir. Titreşim yönü ve ilerleme yönü aynı olan dalgalar boyuna dalgalardır.
Doğru. Titreşim yönü ile ilerleme yönü aynı ise boyuna dalgalar, dikse enine.
Elektromanyetik dalgalar boşlukta yayılabilir.
Evet.
Mekanik dalgaların yayılabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır.
Evet.
Doğru.
Zaten mekanik dalgaların tanımı bu.
Doğru.
Oluşması ve yayılması için ortama ihtiyaç var. Evet.
Yukarıda verilen dalgalardan hangileri mekanik dalgalardır? bir ve üç.
Evet, deprem dalgaları değil mi? Gezegen içerisinde oluşuyor. Su dalgaları suda oluşuyor. Ama ultra viyole ışınlar, yani mor ötesi ışınlar bir elektromanyetik dalgadır. bir ve üç kardeşimizin dediği gibi. Hele bir oku bakayım.
Periyodik doğrusal bir dalga kaynağı bir dakikada yüz yirmi tane dalga üretiyor. Buna göre kaynağın frekansı kaç saniyedir?
Kardeşim frekans neydi? Üretilen dalga sayısı bölü zaman. Kaç dalga üretmişiz? yüz yirmi.
yüz yirmi bölü altmış.
Bak saniye cinsine çevireceğiz. altmış, o da ne yaptı? iki saniye üzeri eksi bir. Evet anam babam.
Şekildeki periyodik dalgayı üreten kaynağın frekansı iki saniye olup K L arası mesafe altmış santimetredir. Buna göre dalganın hızı kaç santimetre bölü saniyedir?
Saniyedir. Şimdi burası altmış ise, burası tam bir dalga değil mi?
Evet.
O zaman burayı üçe bölmedim mi? yirmi, yirmi, yirmi. O zaman dalga boyu ne oldu kardeşim?
kırk.
Lambda kırk. Güzel. Bize bir de frekans vermiş. Peki frekans, dalga boyu ve hız arasında V eşittir lambda çarpı F var mı?
Evet.
E o zaman kardeşim bizden bunu istiyor zaten. Lambdayı ne buldun? kırk. Frekansı ne vermiş?
iki.
iki. kırk çarpı iki ne yapar?
seksen.
Evet, bu kadar. Evet.
Periyod-, periyodik dalga kaynağının bir saniyede ürettiği dalga sayısı aşağıdakilerden hangisidir?
Yani bir saniyede üretilen dalga sayısına biz ne demiştik?
Frekans.
Evet, frekans demiştik. Evet.
Aynı yay üzerinde ayrı ayrı oluşturulan periyodik dalgaların T süre içindeki görüntüleri şekil bir, iki ve üçteki gibidir.
Evet, aynı yay. Buna göre bizden neyini soruyor?
Dalgaların frekansları arasındaki ilişki.
Şimdi kardeşim, aynı yay üzerinde dediğine göre biz buradan ne anlamalıyız? Mesela ben hani frekansı bulacağım. Şimdi frekans, dalga boyu ve hız arasında V eşittir lambda çarpı F. Hızlarını biliyor muyum?
Hayır.
Biliyorum. Niye? Nereden biliyorum?
Aynı yay üzerinde.
Heh.
Ortam aynı.
Aynı yay, ortam aynı olduğu için bu aynı, sabit.
O zaman dalga boyu ile frekans ters orantılı. Evet bak, bunun dalga boyu kaç? dört. Dalga boyu dört. Dalga boyu dört. Dalga boyu altı. Şimdi bu bunun landası. Bu bunun landası. Bu bunun landası. Landa bir, landa iki, landa üç. He, o zaman kardeşim bunların dalga boyları eşit olduğuna göre frekansları da eşit. F bir eşittir F iki. E bunun dalga boyu büyük olduğuna göre frekansı küçük olacak. Yani aha şu F üç. F bir eşittir F iki, onlar da büyüktür F üç. Evet kardeş.
Gerilmiş türdeş bir yayda oluşturulan bir atmanın ilerleme hızı niceliklerinden hangilerine bağlı değildir?
Şimdi bu hız bağıntımız V eşittir kök F bölü mü müydü? Yayı geren kuvvet yayın boyca yoğunluğu yani birim uzunlukta kütlesi M bölü L. Evet, bağlı değildir diyor. Yayı geren kuvvet bağlıdır. O zaman eledim. Yayın kütlesi bağlıdır. Atmanın şekli bağlı değildir. Yalanus üç. Evet kardeş.
Aşağıdaki dalgalardan hangisi yalnızca boyuna dalgadır?
Boyuna. Bakalım. Şimdi yayda hem boyuna hem enine dalga oluşturulabilir. Efendime söyleyeyim, su dalgası hem enine hem boyuna olan özel bir dalgadır. Bunu özellikle çiziyorum. Işık dalgaları sadece eninedir. Deprem dalgaları yine enine ve boyuna olabilir. Ses dalgaları ise sadece boyunadır. Bunu unutmayalım. Bak, ışık dalgaları sadece enine, ışık dalgaları yani elektromanyetik dalgalar sadece enine, ses dalgaları sadece boyuna. Diğerleri ise enine boyuna karışık gidiyor. Evet kardeş.
Esnek yayda oluşturulan atmanın ilerleme yönü şekildeki gibidir. Buna göre K, L ve M noktalarının titreşim yönleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir?
Evet. Şimdi diyelim ki kardeşim her şeyi unuttun. Tamam mı? Dedin ki ya bu hangi? Şunu yapacaksın. Sağa doğru gidiyorum. O zaman atmanın biraz sonraki halini çiz. Aha çizdin mi? Bak K buradan buraya geldi. L yukarı geldi. M yukarı geldi. Şimdi ben bunun pratiğini ne demiştim? Bura atmanın önü, atmanın önündeki noktalar denge konumundan uzaklaşır. Arkası ise denge konumuna yaklaşır. Mesela. Fakat dediğim gibi bunu unutabilirsin. Aha unuttum, bunu yapabilirsin. Bir de şöyle bir yöntem var. Şu ok ya. Mesela bu okların ya ucu ya da kıçı denk gelecek. Bak kıçını denk getir, ucunu denk getir, ucunu denk getir. Evet anam babam.
Esnek bir yayda oluşturulan şekildeki atmaların hızlarının büyüklükleri V bir, V iki ve V üçtür. Buna göre V bir, V iki ve V üç arasındaki ilişki nedir?
Eşittir.
Evet, aynı yay üzerinde olduğu için, aynı ortamda olduğu için hızları nedir?
Ortam aynı. Eşittir.
Heh. Yani Bursa. Evet.
K ucu serbest, L ucu sabit olan gergin bir yayda oluşturulan X ve Y atmalarının T eşittir sıfır anındaki konumu şekildeki gibidir. Atmalar saniyede bir bölme ilerlediğine göre üç saniye sonra atmaların arasındaki uzaklık kaç birim olur?
Evet. Şimdi sayalım kardeşim. Bak. Bu buradan. bir, iki, döndü değil mi? Aynı kafadan üç. Ha, buraya geldi bak.
K ucu serbest.
bir, iki, üç.
Evet.
Ha, şuraları silelim. Bu da buradan itibaren say. bir, iki, ters dönecek değil mi buradan?
Evet, takla.
Önemli değil tabii bize. Aha, biri burada, biri burada değil mi? Buradan buraya sayacaksın işte. bir, iki, üç, dört.
dört.
Bu kadar. Evet kardeş.
Eşit kare bölmeli düzlemde homojen, homojen bir yayda oluşturulan atma şekildeki gibi olup ok yönünde hareket etmektedir.
Çok iyi.
Buna göre atma üzerindeki K noktası duvara çarptığı anda atmanın görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur?
Evet, inşallah iyi olur diyelim. Kardeşim. Şimdi duvara çarptığında bunu yapacak? Ters dönecek.
Takla atacak.
Takla atacak. Evet. Taklacın kuşuna döndük. Şimdi her zaman ilk gelen ilk yansır değil mi?
Evet.
Bir kere ters kafadan gidecek bir. Doğru mu?
Evet.
Ters kafadan gidecek bir. Ondan sonra bu ne lan? Bu ne şekil? Bu ne şekil? Bu ne manyakça bir şey. Evet. Ee, cevabımız Adana direkt. İşte bunun tersi. Evet. Simetri yani değil mi? Evet bak, ilk gelen ilk yansıdı. Ters döndü. Bu kadar basit. Adana. Aynı şekil. Bu ne lan? Ne, bu ne anlatmaya çalışmış? Evet, cevap çok net bir şekilde Adana. Buraya basmıyor. Heh.
Eşit kare bölmeli düzlemde kalınlığı sabit yayda oluşturulan X ve Y atmaları ok yönünde hareket etmektedir. Atmalar saniyede bir birim ilerlediğine göre altı saniye sonra atmaların görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur?
Ha, şimdi anam babam buradan sayacaksın bak. Şuradan say burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, aha bu böyle oldu. Bunu buraya getirdim. Şimdi bunu sayalım anam babam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aha bu da böyle oldu anam babam.
Takla.
Şimdi bu hangisinde bakalım. Evet, Ceyhan değil mi?
Evet hocam.
Çizdiğimiz bir an önce arada bir boşluk vardı değil mi? Bunda boşluk yok. Ceyhan. Evet kardeş.
L noktasından birbirine eklenmiş X ve Y yaylarından X yayında oluşturulan bir atma L noktasına ulaştıktan kısa bir süre sonra şekildeki gibi iletilen ve yansıyan atmalar olarak V X ve V Y hızları ile şekildeki gibi ilerlemektedir.
Evet, şimdi nerede oluşturulmuş? X yayında. Şimdi canım kardeşim.
Bak ne demiştik? Soruda ne diyor? Bir bakalım. Önce ben şunu bir anlatayım. Bu X yayında oluşturulan atma değil mi? Yansımış.
Evet.
Bu yansıyan atma. Yansımış. Bu ne? İletilen atma. Şimdi bu iletilen atma baş aşağı ise gelen atma da baş aşağı olmak zorunda değil mi?
Evet.
Çünkü her zaman gelen ve iletilen aynı kafada. E o zaman bu atma ters dönmemiş mi? Ters döndüğüne göre ince yaydan kalın yaya geçmiştir.
İnce. Kalın yay.
X yay Y yayından daha incedir. Evet. Bak şunu söyleyeyim. Her zaman eğer gelen, bak yansıyan ve iletilen ters kafadansa, ters kafadansa kardeşim ince yaydan kalın yaya gelmiştir. Yansıyan ve iletilen aynı kafadansa o zaman ters dönmemiş, kalın yaydan ince yaya gelmiştir. Öyle de bir pratik var. Ama dediğim gibi bunu zaten bu şekilde öğrenirsen iyi olur. X yay Y yayından daha kalındır. Zaten bu doğruysa bu yanlış. E kardeşim ince yayda hız daha büyük değil miydi?
Evet.
E o zaman bu da doğrudur. Ne demiştik? Ve ince büyüktür ve kalın. Ve ince büyüktür ve kalın. Lambda ince büyüktür. Lambda kalın. Tabi iletilen, yansıyan yan ve gelen atmalar için konuşuyoruz. He babum.
X ve Y noktaları arasında gerilmiş yayda oluşturulan ve bir noktasının titreşim yönü verilen atmalar, atmalar ilk karşılaştıklarında birbirlerini sönümlüyor.
Heh. Şimdi bakalım. Olabilir. Haydarinda rinanay. Haydarinda rinanay. Titreşim yönü verilen. Ha, şimdi bak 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 bak. Şimdi canım kardeşim. Bak dedim ki arka ile arka. Bak o zaman bu bu yöne gitti.
Evet.
Önle ön. Değil mi?
Evet.
Bu bu yöne gitti. O zaman bu önce buradan yansıyacak değil mi? Birbirini sönümleyebilmesi için bunun yine baş yukarı gelmesi gerek.
Evet.
E baş yukarı gelebilmesi için buranın kesinlikle serbest uç olması lazım. Sabit olsa ne olur? Ters döner. E o zaman birbirini sönümleyemez.
Evet.
Evet, güzel bir soru değil mi? X sabit uçtur. Hayır, serbesttir. X serbesttir. Y her şey olabilir. Ben ne bileyim. Y ile ilgili bir şey konuşamam. Olabilir dediği için Y'ye serbest de dese olur, sabit de dese olur. Çünkü buradan herhangi bir yansıma görmedim.
Evet.
O zaman bir şey konuşamam.
He babum.
Deprem nokta nokta bir dalgadır. Yayılmak için nokta nokta ihtiyaç duyar. Yer altında deprem dalgalarının oluştuğu noktaya depremin denir. Bu noktaya yeryüzündeki en yakın nokta ise olarak adlandırılır. Bu parçada boş bırakılan yerler aşağıda verilen kelimelerle doldurulunca hangi kelime boşta kalır?
Evet, şimdi deprem mekanik bir dalgadır.
Mekanik bir dalga.
O zaman buraya A'yı yazıyorum. Bunu sildim. Yayılmak için
Yayılmak için ortama ihtiyaç duyar.
evet buraya C'yi yazıyorum. Sildim.
Yer altında deprem dalgalarının oluştuğu noktaya depremin odak noktası denir.
Heh. Buraya D'yi yazdım.
Bu noktaya yeryüzündeki en yakın nokta ise mer- merkez üssü olarak adlandırılır.
Buraya da B yazdım. Ha, bu kardeşim depremin, efendime söyleyeyim fayın o kırıldığı hat, ilerlediği hat, fay hattı olarak tanımlanır. Burada bu ne yaptı? Açıkta kaldı. He babum.
Arven ve İrem okul arkadaşlarının da katıldığı mezuniyet balosunda piyano ve ney, ney ile bir parçayı seslendiriyorlar. Aynı noktaları çaldıkları halde piyano ve ney sesi dinleyenlerin kulaklarında farklı bir etki yaratıyor. Bu durum sesin özelliklerinden hangilerinin kesinlikle farklı olmasından kaynaklıdır?
Evet. Şimdi kardeşim, ney sesi ile piyano sesinin birbirinden farklı olması sesin neyidir?
Tınısıyla.
Heh, tını. E zaten aynı ortam olduğu için yayılma sürati aynı. Şiddetini de bilemem. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. Alakasız bir mevzu yani. Efendim söyleneceğimiz yalnız Bursa. He babum.
Zemine sabitlenen trampetin arkasında yanan mumlar trampete tokmakla vurulunca şekildeki gibi gözlemleniyor. Bu gözlemle ses ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılır?
Evet.
Enerji taşıdığına ulaşabiliriz.
Evet, çünkü buraya bunları değil mi?
Evet.
Burada bir e, efendime söyleyeyim dalgalanma oluşur. Evet.
Şiddetin yayılırken arttığına değil de yayılırken azaldığına ulaşabiliriz.
Heh, bak çok güzel. Evet, yani bir ve üç.
Azaldığına ulaşabiliriz.
Güzel. He kardeşim.
Zemin üzerine sabitlenmiş trampetin üstündeki A noktasından bir top bırakılıyor.
A bıraktık.
Buna göre topun B noktasından bırakılması durumunda trampetten çıkan sesle ilgili yargılarından hangileri doğru?
He benim babam. Oku babam. Şiddeti azalır, hızı artar falan. Ne diyor? He, B noktasından bırakırsan daha az bir enerjiyle çarpar değil mi?
Şiddeti azalır.
Şiddeti azalır. Hızla bir ilgisi yok. Hız ortama bağlı. Frekansla bir ilgisi yok. Çünkü frekans da bunun gerginliğine bağlı. Alakaya maydanoz. Cevabımız yalnız bir.
Evet sevgili dostlar, şurayı yanlış okumuşum. Frekansı değişmez. Ben buna yanlış mı dedim ya? E, frekansı değişmez zaten dedim de. E, bunu artar olarak mı gördüm, azalır olarak mı gördüm? Tövbe estağfurullah, neyse. İhtiyarlıyoruz mu? Ne oluyoruz kardeş ya? He kardeş.
Bir dalga leğeninde üretilen su dalgaları için ifadelerinden hangileri doğrudur? Enerji taşırlar.
Ya bu Allah'ın emri zaten.
Taşır.
Bütün dalgalar enerji taşıyor. Evet.
Mekanik dalgalardır.
Evet, su, ortam lazım.
Su dalgaları. Hem enine hem de boyun, boyuna dalga özelliğini aynı anda gösterir.
Evet arkadaşlar, bu su dalgası için söylüyoruz bunu.
Gösterebilir.
Aynı anda hem enine hem boyuna dalga özelliğini aynı anda, işte bak aynı anda gösteren dalga su dalgasıdır. bir, iki, üç. Sevgili dostlar, evet bu videomuzu burada tamamlıyoruz. Yeni videolarda yeni sorularla birlikte olacağız. Ee, selamlar diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Abone olun diyoruz. İşte falan filan.